Edirne il genelinde fırıncıların talebi doğrultusunda bağlı bulundukları dernek tarafından ekmek fiyatları arttırılmıştı. bir buçuk liradan satılan ekmek yapılan zamla iki liradan satılmaya başlandı. Bir süredir uygulanan ekmek zamı Edirne'de valilik ve belediyenin devreye girmesiyle geri çekildi. Keşan ilçesinde de iki liradan satılan ekmek zamın geri çekilmesiyle bir buçuk liraya düşürüldü. Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, Keşan Fırıncılar Derneği Başkanı ve Meslek Odası temsilcileriyle bir araya geldi. Belediye Başkanı Helvacıoğlu, vali, kaymakam ve siyasilerin istişaresi sonucu zamın geri çekildiğini belirtti.
Gramajı iki yüz ondan iki yüz yirmiye çıkararak bir iki bin lira gibi bir rakam, iki lira gibi bir rakamı ekmeğin fiyatı belirlenmişti.
yüzde yirmi.
Şimdi Sayın Valimizin, siyasilerimizin, milletvekilimizin, tüm mülki amirlerimizin, Sayın Kaymakamımızın ve Edirne'deki tüm ilgili kurum, kurum ve siyasi büyüklerimizin de ortak istişaresiyle ekmek fiyatlarının yarından itibaren eski fiyata dönüşmesi, yani iki yüz on gram ekmeğin bir buçuk liradan satılması konusunda Keşan birlik beraberlik içinde hemfikir oldu.
Keşan Fırıncılar Derneği Başkanı Ayhan Gevrek, fırıncıların maliyetlerinin her geçen gün arttığına dikkat çekerek bu şartlarda zamın kaçınılmaz olduğunu ifade etti.
Toplantılar olmadığı için biz bu, bu yolu seçmek zorunda kaldık. Maliyetlerimizin artışı yüksek olduğundan dolayı e, odaların ve esnaf odalarının toplantıları yapmadığı için, yoksa normal şartlarda toplantılar olmuş olsa biz zaten gerekli olan e, fiyatları bugüne kadar ne ticaret odası ne esnaf odası hiçbir sıkıntımız olmadı. Her zaman birlik beraberlik içinde biz bu işi yaptık. Hiçbir zaman biz devletle kavga etme, etme yönünü hiçbir zaman seçmedik. Seçmeyiz de zaten. Çünkü biz devletle birlikteyiz. Belediyeyle, ticaret odasıyla, esnaf odasıyla hep birlikte bu işi yürütüyoruz. Ama seçme sebebimiz sürenin uzun olması, İl Islah, Umumi Islah Kurulu'nun aldığı karara göre toplantıların olmamasından dolayı biz bu yolu seçmek zorunda kaldık.
Keşan Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Kadir Mutaf, Aralık ayı içinde yeni fiyat belirlenmesi konusunda toplantı yapacaklarını açıkladı.
Yıllardan beri e, bu sürecin her zaman içindeyiz. Üyelerimizle, sektördeki temsilcilerimizle, e, komisyonlarımızla ve oluşturduğumuz e, komitemizle, derneğimizle her zaman ortak çalışmalar yürütüyoruz. Fakat pandemi dolayısıyla kurulların aldığı kararlar gereği toplantılarımız e, düzenlenemedi. Bu nedenle de e, fırıncılarımızın haklı olarak da e, bazı serzenişleri oldu. Bu Edirne'de de e, bir fiyat dalgalanması oldu. Fakat ben burada bu sektörün içinde olan başkanımız önderliğinde e, fırıncı üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bizim haklı Olmalarına rağmen, kendilerine göre sebeplerinde haklı olmalarına rağmen çağrımıza kulak vererek bu birlik beraberliği bozmamak adına bugün ekmek fiyatlarını tekrar geri çekme kararı var. Yarından itibaren Aralık ayı içerisinde de bizim yapacağımız odamızdaki komisyonlarımızdaki toplantılarla e, biz ekmek fiyatlarının belirlenmesi konusunda sektör temsilcisiyle ve e, bölgedeki kurumlarla ortak istişareler yaparak e, gerekli kurumlara yeni fiyatın belirlenmesi konusunda talebimiz olacak.